Abi geçimleri soruyoruz. Tencere kaynıyor mu diye soruyoruz.
Kaynayanınki kaynıyor, kaynamayanınki de ağlıyor.
Peki komşusu komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamberin ümmetiyiz.
Millet de
Kaynamayanların halini vaktini düşünüyor muyuz?
düşünenler düşünüyor, düşünmeyenler de düşünmüyor. Yani öyle soru soruyorsun ki ben, ben hamdolsun ben düşünüyorum.
Sen düşünüyor musun yani? Çok şükür.
Bunu siz bu soruları sorurken, soruları sorurken siz düşünüyor musunuz bu vatandaşın durumunu?
Evet abi. Düşünüyoruz tabii abi. Düşünüyoruz tabii. Düşünmez olur muyuz abi?
Bu vatandaşın durumunu düşündüğünüz için mi sahada meydanda soruyorsunuz ha?
Aynen. Aynen öyle abi.
Birinin namına mı borazanlık yapıp oturuyorsunuz?
Hayır estağfurullah. Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Bak soruyor, sen bana sor, ben de sana soruyorum.
Estağfurullah olur mu öyle şey? Tamam ben de o cevap veriyorum.
Birinin namına mı bu sahada borazanlık yapıp öttürüyorsunuz milleti?
Yok.
Yoksa iş olsun, torba dolsun hesabından mı? Bu memlekette bak yok yok bir dine ki.
Biz kimseye hakaret etmeden insanların konuşmasını sağlayıp yayınlıyoruz sadece.
Dine ya.
Evet.
yediden yetmişe bu memlekette herkes pazarı, çarşıyı, sokağı, ekonomiyi duyuyor, görüyor ve biliyor. Herkesin elinde telefonu var, televizyonu var, gazetesi var. Dünyadan haberdar. Bırak sokaktan, bırak çarşıdan. Dünya avucunun içinde. Bugün bilgiye daha da çoban da ulaşıyor. Okulda profesör de ulaşıyor.
Evet.
Ekonominin de, siyasetin de, içtimai hayatın da, ahlakın da, gidişatın da durumunu bu millet görüyor. Ama susturulmuş, sindirilmiş, sesi çıkmayan bir cemiyetin içerisine geliyorsun, soruyorsun. Siz de bu cemiyetin sindirilmesine bir nebze adım attırıyorsunuz.
Ne gibi sindir?
Ya millet konuşmaya korkuyor.
Mesela nasıl sindiriyoruz abi?
Anlıyor musun? Konuşmaya korkuyor yani sana, ötekine, berikine. Anlıyor musun? Millet konuşmaya korkuyor. Halbuki herkes gidişattan memnun değil.
Niye korkuyor peki abi?
Gidişattan memnun değil. Memnun değilim diyemiyor.
Neden çekiniyor peki?
Ha. Şimdi, az önce dedik bu sosyolojik bir gerçek. Bu sosyolojik bir vaka. Psikolojik bir vaka. Herkes aşında ekmeğinde sabah altıda git. Bu saatlerde gelip buralarda sorman. Saat altıda çıkın bakayım. yedi yaşından yetmiş yaşına kadar sokaklara dökülmüş evin ekmek parası götürme. Doğalgazını, elektriğini, kirasını ödeme derdinde olan bir millet var. Sadece İstanbul'da değil, bütün Anadolu'da.
Evet.
Öyle değil mi?
Doğru.
Yani bu ekonomi, siyaseti, içtimai hayatı dizayn etmeye yeltenen ve milletin karşısına oy diye dikilen insanların tamamı yirmi yıldır bilemedim öteki belki sağcı solcu mevzu değil. Her parti daha yaşanabilir bir ülke, daha yaşanabilir bir memleket vaat ederek iktidara geliyor herkes. Belediye başkanları, vekiller, şunlar bunlar. Gelen geçmişi aradır oluyor. Gelen geçmişi aradır oluyor. Ya, ya bu, bu size sormalı.
O arada ne oluyor peki abi? Gelince ne oluyor yani?
Okuyan sizsiniz, konuşan sizsiniz, yazan sizsiniz, gazeteci sizsiniz.
Estağfurullah abi. Siz de tecrübelisiniz abi.
Biz emekçi adamız. Buradakilere bak, hepsi çalışan adam. Siz bunları, siz niye diyorsunuz? Vatandaş çalışıyor. Siz okumuşsunuz ya, dünyayı biliyorsunuz ya, doğudan, battan, kuzeyden, güneyden haberiniz var ya.
Estağfurullah. Estağfurullah ne demek abi?
Sizin bu millete teklifiniz ne? Sizin bu millete bir teklifiniz var mı? Yani bu millet sanıyor ki bunları biz seçtik. Biz kimseye seçmiyoruz. Dayatılanı, atananı seçiyoruz.
Beş yılda bir hepimizi beş dakikalığına adam yerine koyan bir düzenden bahsediyorsun. Bu işte ekonomi düzelir mi? Her gün sizin gibi üç kişi beş kişi burada soru soruyor bu millete. Bunlar ulaşıyor mu bir yere? Bunları gale alan bak, bak bunları bir gale alan var mı?
Ulaşsın diye çabalıyoruz abi.
Bu milleti gale alsalardı bu milleti bu işlere mahkum ve mecbur etmezlerdi. Herkes bürokratı, siyasetçisi siz, siz, basın, medya, mafya, bütün ilişkiler içinde olan bu kitle, tepe kitle, hanımının, çorunun, çocuğunun manikürünü, padikürünü düşündüğü kadar bu halkı düşünen birini gördünüz mü? Sen kaç yaşındasın delikanlı?
otuz iki.
otuz iki yaşındasın. yirmi iki yıldır bunların iktidarını gördün, öyle değil mi? yirmi iki yıldır. Ondan önceki ve sonrasıyla bu emmim yetmiş yıl gördü. O emmim altmış yıl gördü. Öbürü kırk yıl gördü. kırk yıldır vaat edilen neye şahitlik etti bunlar? Neye gördüler? kırk yıldır, yirmi yıldır, otuz yıldır okuyan üniversite mezunu, ilkokul mezunu, köyden kente gelen, kentten köye giden, kim şeyden yani herkes sorun üretiyor. Bu sorunlardan ziyade herkes eleştirel bir kültürle olaya yaklaşıyor da yapıcı, mevcudu imha edince yerine yeni inşa edecek bir fikir mihrakı, bir fikir teklifi veren var mı? Mevcut iktidar ve hatta muhalefetin içinden. Muhalefet iktidardan korkak. İki tarafta. Birbirinden korkaklar. Oyun bizim üzerimize oynanıyor. Hayırdır inşallah. Sen millete soruyorsun.
Siz tecrübelerinizden bahsederek tabii konuşuyorsunuz.
Ha.
Biz de burada vatandaşa sesini duyurmaya çalışıyoruz. Çünkü ana akım medyada duyulmuyor, biliyorsun sen de.
Bak ana akım medyada, öteki medyada dedim ya, iktidarı da muhalefeti de seni beni buradaki garibanın, burada gariban onların umurunda değil hemşerim. Milletin tuzu kuru. Millet yokluğun fakiri değil, lüksün fakiri. O da ayrı bir konu. İhtiras, gelini, kızı, büyüğü, küçüğü, genci hedefi paraya dikmiş. Adamlığa, erdeme, şerefe, haysiyete, yaşanabilir bir hayatı tercih etmeyi tercih eden yok. Hedefi paraya dikmiş. O parayı kazanmak için her yol mübah. Her şey yaparım diyor.
Peki bunlar, bu sorunların en başında eğitim mi var sence? Ne, ya da baş, aile ahlakı mı var?
Aile, temelde aile var ama eğitim, senin yedi yaşında çocuğun elinden alıyor, üniversite sıralarına kadar kafasına yerleştirdiği siyasi, içtimai, iktisadi, ekonomik, sosyal her alanda kendi ideolojisine, fikrisini çakıyor. Yani beni ben eden değerler ayak altında. Ben bu coğrafyada bin yıl yaşamış bir milletin evladıyım. Beni ben eden değerler var. Ben örfümü de, töremi de, kültürümü de, büyüğümü de, küçüğümü de sayarım, severim, bilirim.
Eyvallah.
Acı da, garibi de, doku da görürüm. Anlıyor musun? Bana yeni bir düzen, yeni bir ahlak, yeni bir yaşam tarzı dayatmaya ne sistemin, ne büyüğün, ne küçüğün kimsenin hakkı yok. Ben benim zaten. Ben burada bu toprakların bin yıl hakimi bir milletim. Ben kimden akıl alacağım? Kimin kapısına varacağım? Kimden dileneceğim? Bu toprakların yeraltı, yerüstü zenginlikleri, yerli ve yabancı işbirlikçilere peşkeş çekilmeden bu coğrafyada yaşayan insanlara yetmez mi? Yetmez mi? Ben size soruyorum ya.
Yeter abi.
Yetmiyor mu?
Ama adaletli bir şekilde paylaşmak gerekiyor.
Ama ada, şimdi adaletli diyor ya, adalet diyorsunuz ya. Adaleti kim tesis eder ya? Adaleti erdemli, şerefli, yiğit adam temsil eder. Cömert adam temsil, korkak adam adalet tesis edemez.
Var mı şu an öyle birisi?
Ha?
Şu an öyle birisi var.
Ben varım ulan. Ben o istemiyorum kimseden bak.
Anlıyor musun? Ben kimseden oy istemiyorum. Bu millet bir duruş sergilesin bakayım. Her seçimde eyvallah edip gidip yallah bükülmenin alemi ne? Ben otuz yıldır İstanbul'da yaşıyorum.
Sen biatçılığa karşısın anladığım kadarıyla.
Ben bir beyatın ne olduğunu biliyor musun sen delikanlı? Beyat nedir?
Körü körüne savunma.
Körü körüne yap. Sorgula bak. Siz soru, siz bu sahadasınız ya.
Sorgulamadan.
İnanın şuradaki soru sorduğumuz adamlar sizden bu konuda çok daha donanımlı ve yetkili, bilgili ve doludur. Milletin, herkesin bir derdi sıkıntı. Şurada herkese sor, herkeste bir dram çıkar. Siz de bizden daha fazla tuzu kuru adamlarsınız. Siz işinizi yapıyorsunuz. Biz de işimizi yapıyoruz yani, anlıyor musun? Ha. Yani bu neyle nasıl on dakikalık, kırk yıllık bir küfe on dakikalık konuşmayla boşalmaz. Zeki abi merhaba, nasılsın? Ha. Sağ olasın. Anlıyor musun? on dakikalık, beş dakikalık do- boşalmaz. kırk yıllık dolmuş küfe.
Zeki abi de konuşur mu?
Zeki abi
Zeki abiye de soralım. Ze Zeki abi nasıl?
İzzet, İzzet.
<laughs> Zeki, Zeki abi dedi ya, o yüzden ben şey yaptım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet.
Abi sen yorumlar mısın? Nasıl durumlar?
Neyi yorumlayalım?
Geçimler nasıl? Ev kiraları, gençler yurt dışına gitmek istiyor. Gündem nasıl abi senin için?
Ya söylenecek şey yok. Millet aklı... Ne derler? Demirel ne demişti? Bu millet demişti beynini ekmekle yiyecekse yesin. Yemişse biz ne yapabiliriz ki? Tercihini bu yönde yapmış. Çekmeye mahkumdur.
Yani kendi tercihlerinin sonuçlarını mı çekiyor şu an abi?
Kendi ten, aynen. Millet kendi tercihlerinin cezasını çekiyor.
Yani müstahak diyorsun.
Ha?
Müstahak diyorsun.
Müstahak aynen.
Anladım abi.
Ya benim için dert değil. Benim çocuklarım yurt dışında zaten. En iyi yerlerde, en iyi okullarda okutmuşum, etmişim. Ama şu vatandaşa sor, halinden memnun.
Evet. Arkadaş geçecekmiş herhalde.
Ben
Bir, bir müsaade edelim. Bir müsaade edelim.
ben elli asgari ücretinin kadar gelirim var aylık. elli asgari ücreti kadar geç, gelirim var.
elli asgari ücret.
elli asgari ücret kadar gelirim var. Aylık gelirim var. Ama ben memleketin gidişatından memnun değilim. Ben memnun değilim. Adam yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alıyor. Hoş, ya Rabbi şükür diyor. Anlaşılır gibi değil. Evet, onlar ya Rabbi şükür diyor. Onların sayesinde bu ülke bunu yaşıyor. Ya Rabbi şükür diyenler.
Abi eski, eskiden eskiden gençlerin bir hayali vardı.
Gel.
Ev, araba alma hayali vardı. Şu an şu anki şu anki gençler bisiklet almaya korkuyor abi.
Şimdi hiç kimse, hiç kimse, hiç kimsenin hayali kalmamış. Hayali kalmamış. Ama bunu bu yaşanması gerekiyordu. Bunu yaşıyoruz, hep beraber yaşayacağız. Önce dibe vuracağız, sonra top gibi. Önce dibe vuracağız, sonra yükseleceğiz.
Abi geçimler.
Geçimler, geçimler kaynamıyor.
Tencere kaynıyor mu? Niye abi?
Ya hayat şartlarına geçen sene bu sene yüzde dört yüz artarsa, emekli maaşına yüzde otuz yedi gelirse, piyasa yüzde dört yüz gelirse nasıl kaynar?
beş daha yaptı.
He?
Yüzde beş ek zam.
Ne fark etti? Bin lira fark eder. Bir yemek parası değil. Git orada yemek ye, bin lira tutar mı tutmaz mı? Ne fark etti?
Abi sorduğumuz zaman evinde ye diyorlar abi. Ne işin var dışarıda yemekte diyorlar. Öyle söylüyorlar.
Kendileri ne yapıyorlar?
Evinde iç diyor. Çayını evinde iç. Burada kafede oturma diyorlar.
Ha tabii tabii. O onların kafasıdır. Onların kafası.
Bu hükümet var ya, memleketi birbirine düşürdü. Memleketi kaça böldü biliyor musun? Biliyor musun?
Niye böyle yapıyor abi?
He?
Niye öyle yapıyor?
Yahudi lobisinin Maşasıdır çünkü onun için yapıyor. Şimdi bak bak bir, bu nasıl bir memleket, bu nasıl bir şey oldu ya? Parası olan okula gider, parası olan gidemez. Özel özel okul, özel hastane. Ya devlet, sosyal devlet diye bir şey konuşuyor, bir de çıkıyorlar sosyal devlet. Sosyal devlette hiç böyle bir memleket var mı ya? Ya bak Avrupa'ya baksana, hiç herhangi bir memlekette bir şey var mı? Ya bizim bir şehrimiz kadar olan devletlerin parası bizden yüz lirası bizim bin liramız. Bu Gürcistan'ın galiba. Gürcistan'ın yüz lirası bizim bin liramız. Bu ne o? Bizimkiler hırsızlar, hırsızlar, hırsızlar kardeşim. Bak bak bize ne lazım biliyor musun? Türkiye Cumhuriyeti Cübbeli Ahmet diye bir tane şey var. Tam üç kuruş, üç kuruş e, işine gelmiyor, işine gelmiyor.
Kameramana ezecek polis abi.
<laughs> İnsanlar konuşmasın, cezaevine at. İnsanlar konuşmasın, gerçeği söylemesin. Ya kardeşim, tamam ben sana karşıysam, niye benim oğlum sizin gemileri gelip senin seninle ticaret yapıyor? O nasıl oluyor? Benim oğlum seninle ticaret yapıyor, ben sana televizyonda bak şey yapıyorum mahsus. Buradaki buradaki koyunları kandırmak amaç. Amaç koyunları kandırmak için ha. Ya abi adaletli bir adam yok, yok adaletli, adalet bitmiş, adalet diye bir şey var mı? Bak adaletin olmadığı yerde her şey biter. Ekonomi de biter, her şey biter, her şey biter, her şey biter. Her şey ona bağlıdır biliyor musun? Adalete.
Peki abi az önce bahsettin ya. Hani parası olan vergi vermiyor.
He.
Parası olan okula, okula özel okula gidiyor.
Ondan sonra he, Ağaoğlu, Ağaoğlu'nun yüz seksen trilyonu vergi o vermiyor ama sen veriyorsun. Asgari ücretten asgari ücret alıyorsun ya, on yedi T L'den sana iki üç tane şey var ya. Vergi veriyorsun sen.
Daha eline geçmeden alıyor.
Ya eline geçmeden önce kesiyor.
Maaş yatmadan alıyor. Büyük patronlar niye vergi vermiyor?
Büyük patronuna vermez. Türkiye olmuş beş kişinin eline düşmüş abi. Bir köprü mü yapılacak? Çağırıyor, gel diyor. Bana şunu ver, şunu ver. Beş, havaalanı yaptırıyor, üç milyar dolar cebe atıyor. Cebe atıyor biliyor musun? Havaalanı yapılan. Kim yaptı?
Peki yargı niye bunların üzerine gitmiyor abi?
Ne yaptı? Yargın, yargı mı kaldı abi? Yargı margı hepsi ondan korkuyor. Hepsini eline almış çete bu. Dünyanın en büyük çetesi bu. Dünyanın en büyük.
Yok mu onurlu şerefli bir savcı abi bunu araştıracak?
Eee Selahattin Savcı da korkuyorlar. Her, onlar da korkak. Delikanlı adam çıkmıyor. Bir tane delikanlı adam çıktı Türkiye'de. Onu da cezaevine attılar. Bir tane delikanlı adam çıktı. Yalan söyleme dedi. Bak bu yalan söylüyorsun. Gel dedi. Gel dedi. Sen demokratik cumhuriyet mi? Gel dedi. Ne istersen, hangi kanunda istersen konuşalım ya. Konuşmadı, konuşmadı. Korkudan adamı içeri attırdı.
Kimden bahsediyoruz abi?
Şey, bak bak Türkiye Cumhuriyeti'ne bir tane şey lazım. Selahattin Demirtaş. Selahattin de adaletli, memleketi seven o. Ya öbürleri hepsi hepsi oradan buradan gelmiş göçmen göçmen. Göçmen gelmiş. Bak bu milliyetçi milliyetçiyiz diyenler var ya. Göçmen onlar. Göçler üç kuruşa üç kuruşa satıyorlar kendilerini. Bir tane Ümit Özdağ var. Üç kuruşluk adam. Türk değil ya. Bunlar Türk değil kardeşim.
Türk olması abi, bize Türk olması mı lazım?
He?
Atatürk Türk müydü sanki?
Yok canım onu değil.
Atatürk de Selanik göçmeniydi.
Tamam da o Türk değil zaten.
Yani insanın memleketiyle mi alakalı durumu?
Kardeşim göçmen gelmiş burada sana ırkçılık yapıyor, bana ırkçılık yapıyor. Onu demek istiyorum ha, anladın mı? Göçmen hepsi, memleket düşmanları, hainler hepsi, hain. Baştaki en büyük hainliği o yapıyor, ondan sonra sana bana diyor terörist. Ona oy vermeyen diyor terörist, terörist. Ola terörist senin babandır, senin anandır. Terörist sensin, sen Türk değilsin ki. Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni sevmiyorsun ki. Sen neler yaptın baksana.
Ahmet Cübbeli Ahmet iç savaş naraları atıyor. Kimse demiyor gel lan buraya. İt oğlu it gel, sen ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun sen?
İç, iç savaş mı çıkarmaya çalışıyor?
Evet evet o zaten IŞİD bak.
Bak ben röportaj yaptığım için ama sürekli mahkemeyle uğraşıyorum.
IŞİD yanında, IŞİD yanında bak. IŞİD de, IŞİD yanında bir, bir tane daha bir örgüt daha var. Bak Ahmet Cübbeli Ahmet IŞİD'le ortak, ondan sonra kendi etrafı o, o, o pisliktir. O diyor adam da kendisi söylüyor ya. Bir, eğer adalet olsa, Cumhuriyet savcısı olsa diyecek ki Cübbeli Ahmet sen ne iç savaş çıkarıyorsun lan?
Bak daha az önce geldi bana. Görüyorsun abi.
Sen ne diyorsun sen? Adam gidiyor birini öldürüyor, kimse demiyor sen niye öldürdün? Ne oldu ya? Sen niye bu adamı öldürdün? Ya spor spor. Sahada spor oynanıyor. Bin, yüzlerce kişi sahaya iniyor. La, iç savaş kelimeleri ona ırkçılık yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Kimse demiyor hele gel buraya la. Sen sen nasılsın? Niye öyle e, futbolculara ne söylüyorsun? Denizli'de futbolculara diyorlar ki bilmem ne bilmem ne. O, o, o oraya gidenleri hepsini eğer adalet olsa Türkiye Cumhuriyeti hepsini toplayacaklar. Sen kime niye diyorsun bunu?
Yargılaması lazım.
Yargılaması lazım. altı ay, bir altı sene at cezaevine bakayım öyle söyleyecek mi? Ondan sonra bir tane yaşlı biri var bunak bunak zaten ona saldırıyor, buna saldırıyor.
Kim abi?
O M H P'nin başındaki adam. Ulan sen Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tane taş üstüne bir taş koydun mu sen? Kimsin sen? Sen kimsin sen? Sen ancak ırkçılık yapıyorsun. Ancak Kürtlere düşmanlık yapıyor ya.
Devlet Bahçeli mi?
Evet Devlet Bahçeli. Başka bir üç kuruşa etmez. Üç kuruşa yaramaz. Üç kuruş etmez. Sadece ırkçılık yapsınlar.